sebze ızgara gibi bir şey var mı ya? Ben vegan diyetindeyim de asla et yemiyorum yani. Çocuğum et yemiyor musun? Gel buyur. Köfte ye, köfte var. <laughs> köfte de et yanında yemiyorum. Teyzeciğim. Diyet, diyetteyim. Domates, biber. Ee, olur, biber böyle bir ızgara alırım. Güzel. Sen hiç zahmet etme teyzeciğim. Buradan bir şeyler ayarlarız biz. Olur mu çocuğum? Yok yok yok. Aa, gerçekten. Ah teyzeciğim. Pelin gel, al şuradan kısır var, bak burada mercimek köfte var, bulursun bir şeyler, patlıcan ya. falan. Ben anlamadım, onların görevi değil mi? Zaten niye biz alıyoruz? Hayır Pelin, değil. Onlar benim misafirim, ailem. <Gülüyor> <Gülüyor> al hadi. Herkese merhaba. Karın, hoş geldin. <laughs> Hoş buldum nasılsın iyi misin? İyiyim sağ ol sen. Ben de iyiyim. Ailemle tanıştırayım o zaman seni. Gel annem. Merhaba efendim. Hoş geldin canım. Hoş bulduk efendim. Ay seni zaten tanıyorsun. Nihal ablam. Hoş geldin. Hoş bulduk. Pelin. Hı -hı. Bak burada da teyzemler var. Teyzem. Hoş geldin çocuğum. Hoş bulduk efendim çok memnun oldum. <laughs> Buyur et ye. <laughs> sağ olun teşekkür ederim. Elinden. <laughs> memnun oldum efendim. Beyrim bir tabak daha hazırlar mısın? Tabii canım? tabii Babacığım. tabii hemen. Karan. Hoş geldin genç. Hoş buldum. Nasılsın? İyiyim sağ olun siz nasılsınız? Teşekkür ederim buyur. Daha önce karşılaştık mı biz? Ha bizim kuruluş yıl dönümü partisinde denk gelmiş olabilirsiniz. Ha. Aleyna'nın mı davetlisiydin? Hı hı. Evet. Gerçekten çok güzel bir yermiş. Ha, güzel değil mi? Vallahi tadını çıkarın. Önümüzdeki ay burada temel atılıyor olacak. Nasıl tanıştınız Aleyna'yla? Biz birkaç kere tesadüfi karşılaştık anneciğim. Sonra da sosyal medyada tanıştık. Hmm. <laughs> Aleyna'nın flörtü mü o? <laughs> Flört anne ya. Sevgili işte. Kimlerin oğlu? Kimsenin oğlu değil. Yani öyle zengin birinin oğlu falan değil yani. Kendi halindeymiş. E ee, kızın paraları var. Sonuçta fakir damat alabilirler. İmkanları var yani çocuğum. Ya birinin gözünü dikip bakma Allah aşkına gözümü diktim ne yaptım? Yedim mi çocuğu? Hadi sen git etlere bak. Gel de yardım et. Aleyna seni işe almamı istedi. Yani kızımın referansı seni tabii ki şirkete sokar ama... ...müdür de yapmaz yani. Ben zaten müdür olmak istemiyorum. Ha, Hırslı değilsin yani. Yok. Bilakis fazla hırslıyım. Aysel! Kızım gel yardım et. Ay! <gülüyor> <gülüyor> ee, karımın akrabalarına hizmetçi gibi davranmamam gerekiyormuş. O yüzden Kendime bir şeyler alacağım müsaadenizle. Karan'cığım sen niye kendi babanın şirketinde çalışmıyorsun? Yani babanın ne şirketi var? Pelin. <Sessizlik> <Sessizlik> Babamın şirketi yok. Ha. Biz babamı yıllar evvel kaybettik. Ah canım. Başınız sağ olsun. Sağ olun efendim. Nasılsın? Nasıl olayım sen söyle. Nihal inan bana. Ben sadece kendimi değil seni de kurtardım. Meral'in böyle uysal gözüktüğüne bakma. Ne olduğunu bilse beni değil seni öldür. Sağ ol. Ben bir lavaboya gideyim, izninizle. Tamam. Ee, arka tarafta olması lazım. <laughs> Rol <laughs> Bey. Bunu imzayı kutlama daveti olarak kabul ediyorum. Bu imzası be. Aşağılık girin. O görüntüleri başka kime verdin? Kimseye vermedim. Kime vereceğim? Yalan söyleme. Gece adamın biri aradı. Görüntüler ondaymış. Eğer sizin için izni imzalarsam o görüntüleri basına sızdıracakmış. Ya buyurun oturun Gürol Bey. Blöf yapıyorlar. Sen mi yoksa o mu? O görüntüleri bana getir. Yoksa imzayı falan unut.